Biz bir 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 araya gelelim, sen ben yok, hep biz diyelim. Yeniden en güçlü olsun diye Türkiye, hep yeni hep ileri AK Parti. Yan yana can cana el ele verelim, canımızdan daha çok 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 sevelim. O titreten gücünü bulsun diye Türkiye, hep yeni hep ileri AK Parti. Gücünün doruğunda, düşmanın kabusunda, mazlumun duasında olsun diye Türkiye, hep yeni hep ileri AK Parti. Hep yeni hep ileri AK Parti. Her zaman her yerde, nehirden denize, zaferden zafere koşsun diye Türkiye, hep yeni hep.
Bugün evet teşkilatlarımızla, milletvekillerimizle başka yerlerde, o ilçe başkan adaylarımız başka yerlerde, belediye başkan adaylarımız, biz de bugün bu bölgedeyiz. Sanayiye gelip gidiyoruz zaten, sanayi esnafımızla beraberiz. Tabii ki sanayi depremde yıkımın en çok olduğu bölgelerin başında geliyor. Burada eksikler var, onları bir an önce tamamlamaya çalışıyoruz. Ee, özellikle bu o, bulunduğumuz bölgede daha çok marangozcularımızın falan olduğu bir bölge. Burada neredeyse tüm binalar ağır hasarlı. Yıkım süreçleri var. O yıkım süreçlerinde tabii vatandaşlarımız, esnafımız nasıl e, işlerine devam edecekler onları e, merak ediyorlar ve onları bizle paylaşıyorlar. Tabii sizler de biliyorsunuz, e, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız iki gün önce şehrimizi ziyaret etti. Orada o da ifade etti. Şu anda e, teknik yapı tabii dört yüz elli dört tane iş yeri bitti. İşte kooperatifin e, üç yüz elli altı tane iş yeri başlandı. O da inşallah yıl sonunda bitecek. Bakan Bey de herhangi bir finansman sorunu yaşanmayacağını ifade ettiler. Ona dair sözü verdiler. Orada hızlı biçimde yol almayı planlıyoruz. Burada işte yeni dönüşümü etap etap yapmayı planlıyoruz. Yani Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız o şekilde yüz seksen iki e, iş yerlik ilk etapta e, bununla ilgili çalışmalar başladı. E, muvaffakat veren otuz iş yeriyle alakalı e, şu anda çalışma var. Orası e, hızlı bir biçimde inşallah e, çelik konsorsiyumla kapandığında e, vatandaşlarımız belki de o iş yerlerinin durumunu görüp e, farklı bir e, kararla yola devam edeceklerdir. Şimdi orayı hızlandırıyoruz. İnşallah oradaki süreç e, hızlandığında biraz daha önümüzü görmüş olacağız. Tabii buralar bu şekilde devam ettikten sonra da Büyükşehir Belediyesi olarak tabii e, Allah nasip eder otuz bir Mart'ta göreve gelirsek, yani sanayinin böyle altyapısıyla üst yapısıyla artık herhangi bir sorun yaşamayacağı, pırıl pırıl asfaltı, kaldırımı, e, altyapısı e, olan bir yer haline getirmeyi planlıyoruz. Burayı çok daha nitelikli bir hale getir, getirelim istiyoruz. Çünkü neredeyse tamamen sanayinin e, tamamı değişmiş olacak yani önümüzdeki süreçte. E, sonrasında biz de belediye olarak inşallah e, önemli bir e, eksikliği, e, hizmeti burada giderelim istiyoruz. E, çünkü sanayi uzun yıllardır biraz daha böyle e, yapısı itibariyle ne yazık ki kötü koşullarda e, bulunuyordu. Yani o anlamda istediğimiz fiziki koşullara sahip değildi. İşte depremden sonra tabii ki artık e, iş yerlerinin hemen hemen hepsi değişmiş olacak. Biz de altyapısıyla, kaldırımlarıyla, sokaklarıyla, e, aydınlatmasıyla, e, asfaltıyla farklı bir sanayi haline getirelim istiyoruz burayı. E, İnşallah o gayemiz devam ediyor. Tabii aynı zamanda buradaki biraz daha nispeten ağır sanayi diyebileceğimiz e, iş kollarında da Tomsuklu'da yaptığımız bölgede özellikle e, orada e, bu kol, yani bu iş kollarıyla alakalı yerlerimiz e, inşallah ayrılacak ve bu, orada bu iş kolundaki esnaflarımızı da oraya taşıyalım. Biraz daha burada küçük sanayiye ilişkin işleri görülsün istiyoruz ileri şeyde, e, projeksiyonda. Onunla beraber sanayi farklı bir konsepte bürünmüş olacak. Şehrin içerisinde kaldığı için bu aslında bir elzem bir durum oluşturuyor. İleriki zamanda da böyle bir projeksiyonumuz var. İnşallah peyderpey peyderpey bunları tamamlamış olacağız.